Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Muhterem Müslümanlar, bugün Allahu Teala nasip ederse İhlas, din samimiyettir konusundan bahsetmek istiyoruz. İhlas, bir şeyi halis kılmak, samimi olmak. Arapçada ihlas, Türkçede de samimiyet, samimi olmak gibi e, ifade edilmektedir. Yani bir şeyi içten, e, özde yapabilmek, sözde değil özde olabilmek. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam bu konuda bir hadis-i şerifi var. Temim-i Eddari radıyallahu anh rivayet ediyor Peygamberimizden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Eddinu en-nasiha, din samimiyettir. Tabi bu nasihattir, din nasihattir şeklinde de tercüme edilmiş daha önceleri ama doğrusu samimiyettir şeklinde tercüme edilmesi. Onun üzerine Peygamberimize soruyorlar, Ya Resulallah, kimin için bu samimiyet? Lillahi ve Rasulihi ve li kitabihi. Başta Allah için, onun kitabı için, onun Resulü için ve el-emmetil müslimin, Müslüman liderler için ve ammetihim ve bütün Müslümanlar için. Yani samimi olabilmek. Başta Allah'a samimi olabilmek. Yaptığımız ibadetleri sadece ve sadece Allah rızası için yapabilmek. Herhangi bir gösteriş, riya işin içine girmeden kıldığımız namazı Allah için kılabilmek. Verdiğimiz e, zekatı, hayrı, hasenatı yine Allah bilsin, Allah mükafatlandırsın, o niyetle yapabilmek. Tuttuğumuz oruçları ve hakeza diğer ibadet ve taatleri Allah için yapabilmek. Bu tabii ki ihsan mertebesi. Nitekim Cibril hadisinde bu husus geçmektedir. Yani Cebrail aleyhisselam bir insan suretinde Peygamberimize gelmiş, ashab-ı kiram görmüşler. Ona e, imandan, İslam'dan sormuş ve Peygamberimiz cevap vermiş. Daha sonra da ihsan nedir diye sormuş. Peygamberimiz Allah'ı görüyormuş gibi ibadet etmendir. Her ne kadar sen onu göremiyorsan da o seni görmektedir buyurmuşlar. Ha, doğru söyledin demiş. Şimdi Allah'ı görüyormuş gibi ibadet edebilmek, yaptığımız işleri Allah rızası için yapabilmek. Hani atalarımız demişler, ne demiş? Ee, bir iyilik yap efendim at denize, hani balık bilmese de Halik bilir, yaratan bilir. İşte o Allah'ın rızasını gözetebilmek. Allah razı olsun duasını alabilmek. İşte bu Allah'adır samimiyet. İkincisi veli kitabihi, onun kitabına olan samimiyet. Yani o kitabımız Kur'an-ı Kerim'i okumak, anlamak, uygulamak, dediklerini yerine getirmek, hatta ötesinde öğretmek, efendim tanıtmak, sevdirmek, bunlar da Allah'ın kitabına olan samimiyetin bir gereği. Yani ondan menfaatlenmek bir samimiyet olamaz. Sadece ve sadece onu anlamak ve uygulamak. Rabbimiz zaten o kitabımız Kur'an-ı Kerim'i onun için göndermiş. Uymak, uygulamak, amel etmek gayesiyle. Ve li rasulihi, ve onun Resulüne olan samimiyet, peygamberine olan samimiyet. Yani o Allah'ın Resulü herkesten daha çok sevebilmek ve e, onun sevgisini kalbimize yerleştirebilmek. Yani e, Peygamberimiz e, aleyhissalatu vesselam Efendimiz'e birisi gelmiş demiş ki ya Resulallah, kıyamet ne zaman kopacak? Peygamberimiz e, ona peki sen kıyamet için ne hazırladın? Hangi hazırlığın var? O da ya Resulallah pek fazla bir hazırlığım yok. Yani fazla bir elimde namazım, orucum, zekatım, ibadetim pek yok. Ama benim bir tek şeyim var. Allah'ı ve Resulünü çok seviyorum. Dediği zaman Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam el mer'u me'a men ehabbe. Kişi sevdiği ile beraberdir buyurmuşlar. İşte Allah ve Resulünü herkesten daha fazla çok sevebilmek. Kimimizin kalbinde işte başka sevgiler var, mal sevgisi var, efendim işte maç veya futbol severlik var vesaire. Tabi bunlar tenkit edilmesi doğru değil belki ama fakat önemli olan o din sevgisi, iman sevgisi, Allah ve Resulüne ait sevgi her şeyin üzerinde olabilmeli.
Üçün, daha sonrası veli eğimmetil müslimin, e, Müslüman liderlere olan samimiyet. Bu da önemli. Yani doğru olabilmek, dürüst olabilmek ve sevgi ve saygı gösterebilmek. Ve ardından, arkalarından da dua edebilmek. Yani her yaptığına efendim şakşakçı olmak, efendim e, bunlar doğru değil. Önemli olan e, doğrularını doğru olarak ifade edip e, ardından da arkasından da dua edebilmek. İşte bu da Müslümanların liderlerine olan samimiyet bu şekilde. Bir insanın, yani Müslüman liderlerin etrafında, çevresinde ihlaslı, samimi insanlar varsa, danışmanları samimi ise o zaman o ileri gideceği bir takım güzelliklerin gerçekleşeceği muhakkak. Sonuncu olarak da ve âmmetihim, bütün Müslümanlara karşı samimi olabilmek. Evet, çevremizde birçok insan var. Birçok kişi var. E, o insanlara karşı samimi, içten olabilmek. Riya, gösteriş e, elbette ki istenmeyen bir husus. Yani en samimi dostumuz olabilir ama e, bütün insanlara, bütün e, Müslümanlara karşı samimi ve içten olabilmek, ihlaslı olabilmek. İşte Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam Din samimiyettir. Kime dediğinde Allah'a, e, kitabına, Resulüne, Müslüman liderlere ve bütün Müslümanlara karşı samimi olabilmek. Ve kısaca özetlemiş olmaktadır. Tabii bizim niyetlerimiz önem arz ediyor. Nitekim Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak e, Hac suresinin otuz yedinci ayetinde Estaizu len yenâlallâhe luhûmuhâ ve lâ dimâuhâ velâkin yenâluhu takvâ minküm. Allah'a sizin kestiğiniz kurbanların ne kanları ne de etleri ulaşmaz. Peki ne ulaşır? Velakin yenâluhu takva minkum. Sizin takvanız, niyetiniz, samimiyetiniz, ihlasınız. İşte o, onlar ulaşır. Burada yaptığımız işi bir gösteriş, bir riya için yapmamak. Yaptığımızı Allah rızası için yapabilmek. Bu çok önemli. Nitekim Maun suresinde de namaz kılanlar e, yeriliyor. Cenab-ı Hak feveylül estağfirullah feveylül lil musalli, yazıklar olsun o namaz kılanlara. Ellezîne hum fî salâtihim sâhûn. Onlar e, namazlarını ciddiye almazlar. Özünden uzaktırlar.
Başka? اَلَّذ۪ينَ هُمْ يُرَاءُونَ Ve onlar riya yaparlar, gösteriş yaparlar. Ya kıldığı namazı gösteriş, o ne kadar güzel namaz kılıyor, ne kadar çok güzel ibadet ediyor veya işte ne kadar çok hayır yapıyor, işte o hayrı ne kadar çok gibi bir gösteriş, bir riya söz konusu ise o Rabbimizin katında pek istenmeyen bir husus. Ee, özde olabilmek ve Allah'ın rızasını gözetebilmek. Yaptığımız bütün ibadetlerde, insanlarla olan bütün amellerimizde ihlas ve samimiyet, içten olmak e, önem arz etme, etmektedir. Ve yemneûnel maun, onlar hayra da engel olurlar, ufacık bir yardıma da engel olurlar buyuruluyor. Evet, biz her gün okuduğumuz Fatiha suresinde de Rabbimize bunu ifade ediyoruz. Diyoruz ki İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ya Rabbi, ancak ve ancak sana ibadet eder ve ancak senden yardım dileriz. Yani ibadetimizi sadece ve sadece Allah'a yaptığımızı ve yardım ve taleplerimizi, isteklerimizi Allah'a arz ettiğimizi ifade etmekteyiz. Günde kırk rekat namaz kılınıyor, e, farz ve sünnet olarak. Tabi Ramazan aylarında yirmi rekatta teravihi eklersek o zaman altmış oluyor. O kıldığımız bütün namazların her rekatında biz bu duayı yapıyoruz. İşte burada özümüz, sözümüz bir olması. Yani e, verdiğimiz söz, sözümüz özümüzle aynı olabilmeli. Samimiyet ve ihlas burada e, ortaya çıkmaktadır. Bununla e, alakalı olarak yine Kur'an-ı Kerim'de ihlas ve samimiyetle ilgili bazı ayetler daha bulunmaktadır. Yusuf aleyhisselam'dan bahsederken tabi onun Züleyha ile ilgili e, imtihanından e, bahsedilirken e, kadının Züleyha'nın Yusuf aleyhisselama e, bir takım yönelme olduğundan bahsediliyor ve daha sonra Yusuf aleyhisselam ondan sakınıyor ve kaçınıyor. Ve bu kaçınma ve sakınması sebebiyle Cenab-ı Hak diyor ki innehu min ibadinel muhlasin. O bizim ihlaslı, samimi kullarımızdandı. İhlas ve samimi. İşte bu e, ahlakı kazanabilmek, bu niyeti elde edebilmek çok önemli. Nitekim Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz de bir hadis-i şeriflerinde İnna Allahe la yanzuru ila suvarikum ve la ila ecsamikum velakin yanzuru ila kulubikum ve amalikum. Allah sizin suretlerinize, cisimlerinize, mallarınıza bakmaz. Sizin kalplerinize, niyetlerinize ve amellerinize bakar. Yani bizim yaptıklarımız içerisinde e, önemli olan neye sahip olduklarımız değildir. Yani bizi yaratan Rabbimizdir. Suretimiz, halk bizi yaratan O'dur. Ve mal sahibi de olabiliriz. O mal da O'nun elimizde bugün için gelip geçicidir. Ama bizden istenen nedir? İşte bizden istenen amellerimizdir, yaptıklarımızdır. Kıldığımız namazlar, tuttuğumuz oruçlar, verdiğimiz zekatlar ve bu ibadetlerimizi yaparken hangi niyetle yaptık? Niyetimiz neydi? Samimiyetle mi yaptık? İhlasla mı yaptık? Yoksa işin içerisine riya mı girdi, gösteriş mi girdi, başka bir menfaat mi girdi? Yani bunu e, diğer menfaatlere karıştırarak mı yaptık? İşte buradaki e, ameller buna göre e, tartılmakta, buna göre ölçülmektedir. Ve bu münasebetle de Rabbimiz bizlerin amellerini tartmaktadır. Ve Ankebut suresinin altmış beşinci ayetlerinde de onlar diyor gemiye bindiler. Tabi gemide bir takım fırtına ve alabora olma tehlikesi yaşandığı zaman hepsi ihlas ve samimiyetle dua etmeye başladılar. Da'ullahi muhlisin. Hepsi ihlas ve samimiyet, aman ya Rabbi kurtar bizi diyerek e, ihlas ve samimiyetle Allah'a içtenlikle dua ettiler. Hiçbir gösteriş, hiçbir riya yok. Ama ne zaman karaya çıktıkları zaman, artık e, kurtuluşa erdikleri zaman yine eski hamam, eski tas, yine Allah'a şirk koşmaya, ortak koşmaya başladılar. İşte böylece Rabbimiz bize yaptıklarımız içerisinde ihlasımızı ve samimiyetimizi her zaman muhafaza etmemiz gerektiği, ihlaslı ve samimi olanların Allah'ın huzurunda yaptıklarının büyük bir mükafata nail olacaklarını Rabbimiz Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri E, bu ayetlerle bize e, bilgilendirmektedir. Ve Peygamberimiz de bu şekilde ifade e, etmektedir. Ben burada sözlerimi noktalamak istiyorum. Hepinizi sevgi, saygı ve hürmetlerimle selamlıyorum. Allah'a emanet olunuz. El Fatiha.